Merhaba sevgili öğrenciler. Büyük ihtimal sınavlara hazırlık yapıyorsunuz, değil mi? Belki sadece ders anlamında değil, sosyal anlamda, sportif anlamlarda da, değil mi? İnsanoğlu eğitime muhtaç tabii ki. Öğreniyoruz. Öğreneceğiz de. Ama bu alanda doğru eğitmenler ve doğru stratejileri kullanmak çok kıymetli, değil mi? Bazen hepimiz zaten eğitim alanında görüyoruz. Çok çalışıyoruz, az ilerliyoruz. Bazen olmuyor. Bu anlamda Eğitmen Bul sizleri uzman eğitimcilerle buluşturduğu bir platform. Buradan istediğiniz şekilde eğitmenlere ulaşabilirsiniz, görüşebilirsiniz. Ama yetmez. Senin için de bir akademi oluşturduk. Öğrenci Akademisi. Ders çalışma stratejilerinden tut, değil mi? Teknoloji kullanımına kadar birçok alanda burada eğitimler bulacaksın. Sınavlarda nasıl başarılı olacaksın? Eğitimler bulacaksın. Nasıl bir planlama, düzenleme becerisi var? Nasıl bir zaman yönetimi olacak? Kendimizi nasıl geliştireceğiz? Bunlarla ilgili de Öğrenci Akademisi kısmında videolarımız olacak. Yine Eğitmen Bul'un tüm sosyal medyaları, yani YouTube, Instagram, Telegram, TikTok web sitesiyle beraber yanınızda olmaya devam edeceğiz.